Bulut geçti, gözyaşları kaldı çimende. La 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 la, la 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 la. Seher yeli eser yırtar eteğini gülün. Güle baktıkça çırpınır yüreği bülbülün. Bu yıldızlı gökler ne zaman başladı dönmeye? Kimse bilmez, kimse bilmez.
Demir, sen ne zaman geldin? Görmedim seni.
Az önce çalışıyordum, rahatsız etmedim.
Seni haberdar ettiler değil mi? Pazartesi günü toplantı için.
Evet, Azmiye Hanım aradı.
Ben de bütçe çalışması yapıyordum. Kahve içmek ister misin?
Ben çıkıyorum. Kolay gelsin.
Sana da.
Müşteriyi benimle tekrar buluşmak için sen ikna etmiştin. Pazartesi o saate toplantıyı sen mi ayarladın?
Bu tür şeyleri sen yaparsın Demir. Sabah 5'te kalkıp 7'de toplantıya giderdik biz. Sorun ne?
Sorun birlikte çalışacağım elemanın şehir dışında olması. Yeterince hazırlanmak için vakit vermedin bana.
Sen çalışacağın için şikayet mi ediyorsun? Demir Erendil. Bu bir ilk olmalı. Seni masanın başından kaldırmak için sürüklemem gerekirdi.
Evet, öyleydi. Ama başka bir zamandı o. Geçmiş zaman. Yani kabus gibi olmaya başladı bu durum Vedat. Ya dün gece Selin'leri tatlıcıya götürdüm. Nereden aklıma geldiyse Eylül'le karşılaştık orada. Az önce ofisten geliyorum, dosyaları almaya gittim orada. Ya Selin beni evde bekliyor. Daha kafamı toparlayıp eve dönemiyorum Vedat.
Ne olmuş oğlum sürekli karşılaşıp duruyorsan? Ha? Eylül mü kaldı ya? Bitmiş gitmiş mesele. Senlik bir durum yok ki ortada. Sorun Eylül'ün sorunu. Unutamayan o.
Öyle olmuyor işte Vedat. Ya kızın varlığı bile bir şeyleri bozmaya yetiyor. Ya dün gece dayanamadım artık, Selin'le konuşmak istedim. Yani yüzüm, sesim nasıl bir şekil aldıysa artık. Daha konuşmadan ağlamaya başladı kız. İçim parçalandı resmen.
Demir. Allah'ını seversen üzme şu kızı. Bak seni kaybetmekten korkuyor zaten. Sen bu kıza az eziyet etmedin ki. Bir de sen onun gibi de değilsin ki. Senin kimseyle bağın yok, kökün yok, eyvallahın yok. Yarın kafan atsa başka ülkede iş bulur basar gidersin. Kız haksız mı korkmakta?
Ben Eylül'ün bana yaptığını asla Selin'e yapmam. Kimseye yapmam.
Söylemekle olmuyor o işler Demir Efendi. Biraz zaman geçir kızla. Bak o ne güzel heveslenmiş baş başa vakit geçireceksiniz diye sen buradasın. Ya biraz müsaade et, nefes alsın bu kız.
Hayatta en nefret ettiğim şey böyle sırlar saklamak. Hem de gözünün içine baka baka. Ama ben biliyorum başıma geleceği. En olmadık yerde, en olmadık şekilde öğrenecek Selin bunu.
Oğlum ben de söyleme demiyorum ki zaten. Biraz zaman ver diyorum. Biraz zaman ver. Selin bir rahatlasın. Senin duygularından emin olsun. Sonra al karşına anlat bir bir.
Of. Orasını biliyorum da Vedat. Neyse. Ben eve dönüyorum. Bekletmeyeyim kızı.
Bekletme tabii. O Eylül'ü de çok takma kafana. Kendi hayatını yaşa oğlum ya.
Ya oradan akıl vermesi ne güzel oluyor değil mi Vedat? Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Takma çok kafana.
Olur denerim.